1-2 yaş kız çocuk için polo yaka ördüğümüz kazağın altına bir de pantolonunu yapacağız. Bunun için 80 ilmek başladık. 3,5 numara şiş kullandık. Bir düz bir ters olarak 8 sıra lastik ördük. Pantolonu üst kısımdan, yani lastik kısmından aşağı paçaya doğru öreceğiz. Şimdi lastik iki kat olacağından dolayı bunu ikiye katlaması kolay olsun diye 9. sırayı ters yüzden düz olarak öreceğiz. 8 sıra ördüğümüz lastiğe 9. sırada düz olarak sona kadar gidiyoruz. Tüm ilmekleri düz örüyoruz. Ters yüzden ilmeklerin hepsini düz örmüştük. Düz yüzde hepsi ters olarak ortaya çıktı. Şimdi 10. sıramızı tekrar baştaki lastik örgümüz gibi bir düz bir ters olarak devam edeceğiz. Sonra bu oluşturduğumuz çizginin kolaylıkla lastiğimizi ikiye katladığını göreceğiz. İlk ilmeğimizi yine düz olarak örüyoruz. İkinci ilmeğimiz ters, düz, lastik bir düz bir ters olarak baştaki modelin sırasını aynen uyguluyoruz. Bu örgü böyle devam ettiğinde bu ördüğümüz ters sıra lastiğimizin kolayca kıvrılmasını sağlayacak. Pantolonu iki parça halinde öreceğiz. Lastiğini tamamladık. Şimdi kazağımızdaki burgu modelini aynen pantolona da uygulayacağız.
80 ilmeğimizi 3 burgu uygulayarak paylaştırdık. Baştan 10 ilmek pirinç olarak devam ediyoruz. Burgu modelinin kenarına bir ilmek ters örüyoruz. Burgu modeli için 6 ilmek düz örüyoruz. Tekrar kenarına bir ilmek ters örüyoruz. Yine 18 ilmek 2 burgu arasına örüyoruz. 18 ilmek yine pirinç için bir düz bir ters ördük. Arka yüzde ilmekler yer değiştirecek. Burgu modelinin kenarına bir ilmek ters örüyoruz. Yine burgu için 6 ilmek düz örüyoruz. Pantolonun her paçasına 3 burgu koyuyoruz. Bunun için baştan 10 ilmek pirinç yaptık. 6 ilmek burguların kenarlarına birer ters ilmek yaptık. 2 burgu arası 18 ilmek. Şimdi yine 18 ilmek pirincimizi ördük. 6 bir ilmek ters burgunun kenarında ilmeğimiz. 6 ilmek düz. Düz ilmeğin kenarı yine ters. Geri kalan 10 ilmeğimizi de pirinç olarak öreceğiz ve 80 ilmeğimizin ayrışımını yapmış oluyoruz. Burgu yapacağımız modelin düz ilmeklerini 6 sıra gittik. Şimdi burgularını yapacağız. Baştan 10 ilmek pirinç örüyoruz.
Burgu modelinin kenarında bir ilmek ters. Burgularımızı yapmak için kolaylık olsun diye küçük tığla 3 ilmeğimizi tığa geçiriyoruz. Arkadan 3 ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ilmeklerimizi yine şişimize geçirip örüyoruz. Bu şekilde baştaki 3 düz ilmeği üstten, arkadaki 3 düz ilmeği de alttan geçirerek burgumuzu yapıyoruz. İki burgu arası 18 ilmeği pirinç olarak örüyoruz. Düzlerin üzeri ters, terslerin üzeri düz olarak devam ediyor. Burgu modelinin kenarında bir ters ilmek. Tekrar yine burguyu yaparken baştan 3 düz ilmeği çıkarıyoruz. Sondaki 3 ilmeği örerek tekrar diğerlerini ilave ediyoruz. Burgu modelini tamamlıyoruz. Bundan sonra 10 sıra gittikten sonra tekrarlayacağız. Pantolonun üst bölümünü 8 burgu örerek tamamladık. Şimdi iki kenardan ve birer ilmek iç kısımdan kapalı ilmek artırımı yaparak 10 ilmek artıracağız. Kenardan bir ilmek örüyoruz. İç kısımdan şu şekilde bir kapalı artırma yapıyoruz. Yine aynen pirinç modelimize devam ediyoruz. Arka yüzden ilmeklerimizi artırıyoruz.
Diğer kenara geldiğimizde yine bir ilmek kapalı artırma yapıyoruz. Sondaki ilmeğimizi örüyoruz. Arka yüzden iki baştan da birer kapalı ilmek artırma yaptık. Düz yüze döndüğümüzde ilmekleri örerek devam ediyoruz. Pirinç modelimize göre bir ters bir düz olarak dikkat ediyoruz. Kenarlardan hep birer ilmek içeriden 10 tane ilmek artıracağız. Daha sonra eksiltmeye geçeceğiz. Pantolonun A kısmının birer ilmek içeriden artırılma işlemini 10 ilmek artırarak tamamladık. Artırma işlemini tamamladıktan sonra arka yüzden de bir sıra normal olarak ilmekleri örüp geldik. Şimdi ön yüzden kenarlardan iki ilmeği birlikte alarak birer ilmek eksiltmeye geçiyoruz. Örgümüzün her iki tarafından da ön yüzünde ortadan artırdığımız ilmeklerin hepsini teker teker yine keserek 80 ilmeğe düşüreceğiz. Pantolonumuzun kenarından onar ilmek artırmıştık. Onar ilmek de keserek tamamladık. Şimdi paça kısmını öreceğiz. 1-2 yaş çocuk pantolonunun önce ağından onar ilmek artırdık. Sonra bir sıra örüp onar ilmekleri tekrar kesip aşağı paçaya doğru ördük. Lastik bölümünden paçaya kadar 47 santimetre oldu. Şimdi Bir düz, bir ters olarak lastik öreceğiz. Bu lastiğimizde 3 santimetre olduktan sonra bir sıra düz giderek tekrar yine 3 santimetre örerek geriye kıvırıp dikeceğiz. Paça kısmının alt lastiğini bir düz bir ters olarak örüyoruz. Bu şekilde 3 santimetre lastik öreceğiz. Yani 11 sıra örmüş olacağız. 11 sıra bir düz bir ters lastiğimizi tamamladık. Şimdi bir sıra düz öreceğiz. Tekrar yine bir düz bir ters lastiğe devam edeceğiz. İlmeklerimizin hepsini düz olarak örüyoruz. Arka yüzde ters örgü meydana geliyor. Yine geriye döndüğümüzde lastiğimizi bir düz bir ters olarak devam edeceğiz. Düz gittiğimiz sıra lastik iki katlı olacağı için kolay kıvrılmasını sağlayacak. Bu arada ipimizi örerken esnek bir ip olduğu için esneterek ördük. Çünkü yıkama işlemlerinde sarkmaları önlemek için. Yine lastiğimizi bir düz bir ters olarak örmeye devam ediyoruz. Yine 11 sıra öreceğiz.
Şu yüzde görülen ters ilmekler lastiğimizi ikiye katlayıp dikerken kolay kıvrılmasını sağlayacak. Lastiği bir düz bir ters örüp 11 sıra sonra bir sıra düz gitmiştik ilmeklerin hepsini. Tekrar yine bir düz bir ters olarak 11 sıra ilmekleri devam ettik ve şu düz gittiğimiz yerden kolayca geriye kıvrılmasını sağlayacağız. Biz paça lastiğimizi ilmek ilmek tutturarak tamamlayacağız. 3,5 numara şiş ve 80 ilmekle başladığımız 1-2 yaş çocuk pantolonunu tamamladık. Boyunu lastikten alt paça lastiğine kadar 50 santimetre yaptık. Şimdi bu iki parçayı birleştireceğiz. Biz yukarıda başladığımız 80 ilmeği yine kestikten sonra 80 ilmek olarak düz indirdik. Paçayı daraltmak isterseniz arada yine buralardan ilmek eksilterek daraltabilirsiniz. Şimdi dikiş işlemine geçeceğiz. Bunun için önce üst kısımları birleştireceğiz. Daha sonra paçalar dikilecek. İpimizi hazırladık. Karşılıklı ilmeklerimizin sırasını alarak dikiyoruz. Dikişte yün iğnesi kullanıyoruz. İğnemizin ucu küt.
Biz dikişimizi düz yüzden yaptık. Örgü sıralarımız aynı hizada kalsın, dengeli bir şekilde gitsin diye bu şekilde sırayla ilmek ilmek dikeceğiz. Önce orta kısma kadar geliyoruz. İki taraftan da bu pantolonumuzun A kısmı oluyor. Daha sonra paçaları birleştireceğiz. Pantolonumuzun üst ara kısmını iki taraftan da dikip birleştirdik. Şimdi ara kısmından paçalara doğru birleştirerek dikeceğiz. Daha sonra bel lastik bölümünü çevirip içe doğru dikeceğiz. Paçaları da dışa doğru katlayıp ilmek ilmek üzerine dikeceğiz. Paçaların lastik kısmına renkli ip takarak ilmeklerimizi kesmedik, boş bıraktık ve ilmekleri birbirine birleştirerek diktik. Şimdi nasıl diktiğimizi diğer paça lastiğinde göstereceğiz. Evet, ipi boş bıraktığımızda biraz dikmek için fazla ip vardı. Bunu da iğnemize taktık. Şöyle renkli ipimizden ilmeğimizi çıkarıyoruz. İğnemizi lastik hizasından, alttaki lastik hizasından batarak ilmeğimizin ucuna geçiyoruz. Daha sonra yanındaki ilmeğimizi çıkarıp iki ilmeği birbirine tutturuyoruz. Tekrar üçüncü ilmeğe geçiyoruz. İkinci ilmekle üçüncü ilmeği tutturuyoruz.
Bir arkadaki ilmekle bir öndekini birbirine bağlıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Pantolonumuzun paça biyelerini de ilmeklerini teker teker diktik, tamamladık. Daha sonra kalan ipimizden bükerek kemerine lastik şeklinde bağladık. Bu pantolonumuz sayıları artırılarak, eksiltilerek büyük veya küçük yapılabilir.